Gözlerim kapıda, kulağım seste. Bir gelebilsen, ah bir gelebilsen. Bu nasıl bir sevda, bu nasıl bir aşk? Bir bilebilsen, ah bir bilebilsen. Arkadaşlar, TYT Fizik kamp kitabımız hazır. Şu anda matbaada baskı sırasını bekliyor. Ama öncesinde bana bir örnek kitap basıldı. Yani dijital baskı yapıldı. Bu baskı Ankara'dan yola çıktı. İstanbul'da yaşadığım için kargoya verildi. Ancak kargo bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Gözlerim kapıda, kulağım seste. Bir gelebilsen ah bir gelebilsen diyorum. Çünkü kitap elime geçtiği zaman sizlere çok güzel bir tanıtım videosu çekeceğim. Kitap kaç sayfadan oluşuyor? Konuların sonunda kaçar örnek var? Konular bittikten sonra kaç tane test var? Her şeyi ama her şeyi sizlere anlatacağım. 15 Ağustos'ta başlayacak kamp tam olarak kaç hafta sürecek? Hangi videolar hangi haftalarda yüklenecek? Videolar hangi gün gelecek? Kısacası kampla ilgili bütün detayları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ama önce kargomuzun gelmesi lazım. Elimize ulaşması lazım. Artık hasreti uykularımı böldü canlar, uykularımı. Ama sabretmekten başka hiçbir çaremiz yok. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.